Değerli katılımcılar, Osmanlı Türkçesi metin okumalarımızın bu bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle bir Rikka hattı okuyacağız. Belgemiz kadın hakları ve kadınlarımızın tarihi bir hakkını almasıyla ilgili. Özellikle tıp doktoru, dişçilik ve eczacılık gibi mesleklere kadınların okutularak hazırlanması hakkında Bakanlar Kurulu kararı Osmanlı'daki 1918 tarihli Meclis-i Vükela kararı olarak elimizdeki belgede bulunuyor. Meclis-i Vükela, Bakanlar Kurulu anlamında idi. Bu belgede tarihe baktığımız zaman 1918 tarihini görüyoruz. Belgemizin üst ve alt bölümlerinde açıklamalar ve detaylara da dikkat edelim. Hep birlikte bu önemli belgeyi inceleyelim. 19 Zilhicce 1336, 25 Eylül 1334 tarihli Meclisi Vükela müzakeratına mahsus zabıtname, yani Bakanlar Kurulu müzakerelerine ait tutanak. Hülasayı meali, konuşulan müzakerelerin özeti. Hülasayı meal. Memaliki Osmaniye'de, Osmanlı ülkesinde ahvali sıhhiye-i umumiyenin, genel sağlık durumlarının tanzim ve ıslahını temin edecek, tanzim ve ıslahını temin edecek etibba adedinin, doktor adedinin, etibba tabip sözcüğünün çoğulu etibba, etibba adedinin, doktorlar sayısının tezyidi, artırılması hususunun Hususun daki, sondaki daki ifadesi çizgiyle kesilmiş. Ona dikkat edelim. Hususundaki ehemmiyete ve bu meyanda sair şuubat-ı içtimaiyede, çeşitli sosyal şubelerde, sosyal sağlık işlerinde ve devlet dairelerinde anlamında şubat-ı içtimaiyede olduğu gibi, diğer mesleklerde olduğu gibi fenni tıp, tıp bilimi tahsiline heveskar kadınların, heveskar istekli, heveskar kadınların da icrayı tababet yani tıp ile ilgili uygulamalı eğitimden geçmesi, icrayı tababet etmelerine müsaade itası lüzumuna, müsaade itası, müsaade verilmesi, itası lüzumuna ve bazı mütalaata dair, bazı görüşmelere dair, yorumlara dair Sıhhiye Nezaretinin 7 Zilhicce sene 1336 ve 14 Eylül sene 1334 tarih ve 41 rakamlı tezkiresi okundu. Müzakerenin özeti burada bitiyor. Meclis-i Vükela'nın karar metni altta yer alıyor. Başlık: Kararı. Nizamname-i mahsusuna tebaiyet ya da tebiiyet şeklinde de okuyabiliriz. Tebaiyet etmek üzere Memalik-i Osmaniye'de kadınların da erkekler gibi tebabet ve dişçilik ve eczacılık, dişçilik ve eczacılık etmelerinde mahzur görülemediğinin Cevaben nezareti müşarun ileyhaya ilgili bakanlığa, Sağlık Bakanlığı'na tebliği tezekkür kılındı. Tebliğ tezekkür kılındı diyor ve bitiriyor. Günümüz takvimiyle 25 Eylül 1918 yılına, tarihine ait olan bu belgeyi incelemiş olduk. Değerli katılımcılar, belgemiz burada tamamlanmış bulunuyor. Kadın hakları ve eğitim tarihimiz açısından önemli bir karar belgesini okuduk. Bir sonraki belge ve bölümde buluşmak üzere. Hoşça kalın.